Madem The One Above All sular videosu yazdım, yani gerçek taşlarıyla gezegenleri nasıl suların altına, tabi yani bu da basit bir şey, hani onca şey yapabiliyorum, hani bir gezegen sular altına bırakman da öyle çok da, yani tam biraz şey ama öyle çok da yapabildiklerimin yanında öyle çok da bir şey değildi yani. E şimdi tabi sorumluluk almamak babında, çünkü bazı gezegenler vardı, hatta demiştim yani Korsan Davy Jones'ı bahsettim ama gerçi onunla bir alakası yok. Yani bazı gezegenler vardı. Bu, buralar otomatik olarak sular altında kalıyordu. Burada kozalaklar çıkıyor. Bir müddet sonra sular basıyordu burayı. Yani <laughs> bu her şeyde benim alakam yok. <laughs> Yani anladın mı? Doğal olarak gerçekleşme durumları vardı. Tabii ben buraları keşfettiğimde de ben de yine The One Above All'ım ama tabii bu gibi durumları engelleme e, e, ola, şeylerim de var ama e, yani ben orada bir galaksideki bir gezegene git, e, ko, e, kozalaklı sanırım ama bunlar kozalaktan çıkıyorlardı. Biraz takılıyorlar. Daha sonra oralara hep full su basıyordu yani. E, bu da doğal olarak gerçekleşen versiyonu yani. Anladınız mı? Buradaki durum biraz evet dördüncü sistem, yani galaksi kümesinden kaynaklı olan bir şey de buradaki durum. Yani burada gezegenler sular altında kalırdı ama burada doğal bir şey söz konusudur. Çünkü bu gezegenin e, içinde bulduğu, bulunduğu galaksinin de içinde bulunduğu galaksi kümesinin dağılmasıyla, yani birbirlerinden ayrılması sonucu e, dördüncü sistemle ayrılır. Dördüncü sistemlerde de böyle problem vardır. Sular altında kalmaya dair gezegenlerde sular altında kalma durumu vardır. Peki dördüncü sistem nedir? Neydi? E, dördüncü sistem şöyle çalışır. E, <clears throat> başlangıçta dediğim gibi galaksi kümeleri aslında, yani galaksiler başlangıçta bir aradadırlar. Şimdi dördüncü sistem olabilmesi için bu galaksi kümelerinin belli şekilde olması gerekir ki bunlar belli şekilde olunca, belli şekilde bir arada durunca şöyle bir şey oluyor. Bu galaksi kümesinde, yani bir aradaki galaksilerdeki gezegenlerde yer çekimde problem oluyor. Bu yüzden sular uzaya doğru çıkıyor. Uzaya çıkınca güneşleri bu suyu buharlaştırıp kendi çevrelerinde e, biriktirmeye başlayınca bu sefer güneşin yer çekiminde problem oluyor. Bir güneşin, yıldızın pardon, yıldızın yer çekiminde problem oluyor. Bir yıldızın yer çekiminde problem olunca da diğer yıldızların yer çekiminde problem oluyor ama bu problem o galaksiyi o galaksi kümesinden uzaklaştırıyor. E, bu galaksi kümesi, pardon, bu galaksi diğer galaksilerden ayrılınca e, o galakside yaşam ortaya çıkmış oluyor ama burada burada işte buradaki gezegenler o yüzden sular altında kalıyor. Yani bir dördüncü sistem daha vardır. Dördüncü sistemde böyle ortaya çıkmıştır yani. Budur yani dördüncü sistem. Anladınız mı? <clears throat> Şimdi dördüncü, aynen bunun ben başlığını dördüncü sistem yapayım. Dördüncü sistem olsun.
E, dördüncü sistemde budur. Bu daha çok galaksi kümelerinin bir şekline göre, şekliyle alakalı. Yani galaksi kümelerinde galaksiler başlangıç için diyorum. Galaksiler bir aradadır. Ama bu şekil işte, e, biraz da onu belirler yani. Başka bir şekilde bir arada olsaydılar dördüncü sisteme sahip olmayacaklardı ama belli bir şekle sahip oldukları için burada dördüncü sistem geçerli olacaktır. E, dördüncü sistemde öyledir. E, dördüncü sistemde bir galakside gezegenin, e, yer çekiminde sıkıntı çık-, e, sorun çıkar. Bu yüzden o gezegendeki sular yükselir. E, güneş bunları buharlaştırır. Bu buhar güneşin çevresinde, e, durur diyeyim. Bu duruma yani birikir diyeyim. Bu birikme sonucunda da yıldızda, yine güneş diyeyim, yıldızda yer çekim problemleri oluşur. Bir yıldızda yer çekimi oluşunca o galaksik diğer yıldızlarda da, da yavaş yavaş yer çekim problemleri oluşmaya başlıyor. E bu yer çekim problemi belli bir miktara ulaşınca da o galaksi o bir aradaki diğer ayrılıyor, yani diğer galaksilerden uzaklaşıyor. Uzaklaşınca yaşam başlayacak ama orada başlayan yaşamla ilgili de öyle bir problem vardır. Bu dördüncü sistem böyledir. Ee, yani bu buradaki gezegenler sular altında kalır diye. Çünkü dediğim buraya bir de gittiydim The One Above alken. Hani burada kozaklar çıkıyor falan falan. Bir müddet sonra sular altında kalıp ölüyorlardı. E, bu doğal bir şeydi tabii. E, bu doğal olan bir şey. Dördüncü sistem böyledir. E, işte bir kozakta öyle bir durum var. Yani buradan çıkıyor, biraz yaşıyorlar falan falan. Bir müddet sonra boğularak ölüyorlardı. Çünkü şeyleri, gezegenler sular altında kalıyordu. E, bu dördüncü sistem böyle çalışır. Ama yıldızlarındaki yer çekim problemi diyeyim, o galaksiyi hareket etmesine neden olur. E, bir müddet hareket ediyor. E, sonra da e, yaşam başlıyor o galakside. Dediğim gibi bu dördüncü sistemin geçerli olabilmesi için o galaksi kümelerinin belli bir şekilde bir arada olmuş olması gerekiyor. Böylelikle dördüncü sistem böyle orada geçerli olur. Dördüncü sistemde başlangıç böyledir yani. <coughs> E, dördüncü yani bu galaksi kümesinde bir gezegende yer çekim problemi olur. Yer çekim sonucunda o sular uzaya doğru yükselmeye başlar. Uzayda belli bir noktada buharlaşınca bu sular e, güneş yıldızın o yıldızın da yer çekiminde problem oluşmasına neden olur. Bir yıldızda yer çekim problemi olunca diğer yıldızlarda da yer çekim problemleri oluşur. Böylelikle bu problem o galaksinin galaksinin hareket etmesini sağlar. E diğer yani hareket edince, uzaklaşınca yani diğer galaksilerden, çünkü bunlar iç içe yani, anladın mı? Başlangıç öyle yani. E, uzaklaşınca da orada yaşam başlar. Ama e, ben birine gittiydim. Kozaklarla işte takılıyorum yani. Ben orada yine The One Alabama, yani buralar uzak yerler hani <laughs> daha uzay gemisiyle dediğim gibi daha uzay taşıyla anca şey bu, ben bayağı uzak yerlere gidiyorum yani.
Öyle çıkıyorlar kozalaktan, sonra boğularak ölüyorlar. Aynen öyle bir durum var e, burada. E, dördüncü sistemde böyledir. E, böyle çalışır. E, dördüncü sistemde budur yani. Hani başlangıçta bu dördüncü sistem için diyorum. Başlangıçta hani iç içe geçtikleri için atıyorum hani bir yıldızda yer çekim problemi oldu. Ama bu yıldız aslında A galaksi, e, galaksinin üyesiyken e, ama B galaksinin yörüngesinde durduğu için e, haliyle B galaksisindeki diğer yıldızlarda da yer çekim problemleri oluşmasını sağlıyor. Haliyle neredeyse bu galaksi kümeleri e, yani ya da çoğu mu diyeyim e, bu yer çekim probleminden dolayı birbirinden uzaklaşır. E, yer çekim probleminden dolayı yani dördüncü sistemle yaşama başlayan galaksilerde bir sular altında kalma söz konusudur. Yani bütün o boğulanların da hepten benden <laughs> amına koyayım. Yani öyle yeteneğimiz vardı da anladın mı? Dördüncü sistem öyle kalır yani çünkü ben gittim bunlar hani kalıyorlar yani, yani bir, daha ikinci kuşağı ortaya çıkaramadan boğulup gidiyorlar yani. Anladınız mı? Daha ikinci kuşağı yapmaya yani anladınız yani. Bu dördüncü sistemden kaynaklı bir şeydir. E, aynen de dediğim gibi çalışır. E, gezegenlerin birinin yer çekimi bozulur. Bunun da nedeni var. Belki sonra şey yaparım. Bu sular uzaya kadar yükselir. Orada buharlaşırlar. Bu buharlaşma yıldızlarının yer çekimi bozulmasını sağlar. Bu yıldızdaki yer çekimi bozulması da diğer yıldızların yer çekimi bozulması sağlar. E bunlar iç içe oldukları için e, neredeyse yani A galaksinin yıldızındaki bozukluk B galaksinin de yıldızını bozuyor. E, o halde orada da benzer durum derken bu zincirleme olarak e, bunlar dördüncü sistem üyesi şeylerdir. Ama biraz da burada hani o galaksilerin bir arada durma şekli de buna bayağı bir etki ediyor dair bir şeyler var yani. E, dedim başlangıçlar böyle bir şeydir yani. İşte bir, iki, üç ve dört oldu şu anda. E, dördüncü sistemle var olan yaşamdaki yaşam ve şeyler, gezegenler sular altında kalıp durur. E, dördüncü sistemde aynen böyledir. Tabii ben de bırakmışımdır birilerini sular altında ama yani hani doğal olarak benim bıraktığım oranla doğal olarak çok kat be kat daha fazla kalmıştır sular altında, onun altı diyeyim yani ama <clears throat> bilmiyorum, benim de kafama göre değişir. Ee, burada dördüncü sistem böyledir. Daha çok dördüncü sistem üyesi galaksideki gezegenler sular altında kalır. Ee, kalır yani. Hatta o galaksi kümesindeki o galaksiler içinde geçer yani. Onlar artık dördüncü sistem, oradaki gezegenler kalır yani sular altında. Dedim bunlar daha ikinci kuşağı ortaya çıkarmadan boğulup giderler yani. O derece yani. Ee, e, dördüncü sistem böyle bir sistemdir.
Ama The One All Above olurken e, ben de istediğim gezegeni sular altına bırakırım yani. Benim için zor bir şey değildir yani. Çok kolaydır. Ama dördüncü sistemde gereği e, o dördüncü sistem üyesi galaksilerdeki gezegenler su, bol bol sular altına kalır. Yani o yüzden bazıları artık tecrübeli olanlar vardır. Onlar bilerek de ikinci kuşağa doğurmaz boğulmasınlar diye ama hani boğulacağını bilir bazen birinci kuşak bazen anlayabiliyor e, şeye göre. E, bu dördüncü sistem üye galaksiler, e, galaksi kümesinin için geçerlidir. Dediğim burada o galaksi kümesinin başlangıç için diyorum. Şekli işte dördüncü sistem olup olmayacağını belirleyen aslında biraz da şeklidir. Yani o şekil o gezegen kütle yerçekim ilişkisinden kaynaklı bir matematiksel, fiziksel, ya bunu hesapladık tabii ama bir nevi sonuç olarak öyle diyeyim yani. O galaksi bir aradalar bunlar. Galaksi kümeleri bir arada yani iç içe geçmişler. Bunun o şekli o galaksi kümesinin dördüncü e, sisteme ait olduğunu zaten şey yapar yani. Ee, <clears throat> ve dördüncü sistemde de durum aynen böyle. Böyle bir zincirleme durum oluşur. Önce gezegenden, gezegenindeki yer çekim bozulur. Bu yüzden sular uzaya yükselir. Uzaya yükselen sular buharlaşır. Buharlaşan sular da yıldızın yer çekimini bozar. Yıldızın yer çekimini bozan sularda, pardon, yer çekimi bozan yıldızda diğer yıldızların yer çekimini bozar. Böyle bir zincirleme olur ve tamam galaksi ayrılır ve yaşam başlar o galaksi ama orada sular altında kalınır yani. Ee, durum bu yani. Dördüncü sistemde böyle bir sistemdir. Dördüncü sisteme başka ne diyebilirim de bilmiyorum ama böyle yani. Ki yani dördüncü sistem hani reptilyan evreninde olan bir şey. Yani içinde bulunan evrende gerçekleşen durum. Hani şeye garip e, diyordu ama dedim ama hmm, doğdu evreninde ama yani değişiklikler, e, aile olaylar var yani. E, bu dördüncü sistem galaksilerde e, zaman dilimi yoktur da diyebilirim. Neden? Çünkü yanlış dedim yani dördüncü sisteme ait e, ya da yanlış demedim, öyledir ve bunu da şey olarak tanımı yani yer çekimle yer çekimiyle alakalı bir durum olarak tanımlamıştık ki e, aslında bu da önemliydi yani. Evet yani dördüncü sisteme ait galaksilerde zaman dilimi yoktur deniliyor. Neden yoktur deyince de yer çekimi ile ilgili bir şeyler demiştik ama e, bu da önemli bir şeydi aslında. Ben bunların dedim bir gezegene gittiğimde yani gitmişim muhtemelen birkaç kez ama o gezegende de e, zaman dilimi yoktu yani. Ama galakside de yok yani. Nedeni de yer çekimiyle ilgili. Yer çekimi böyle şöyle. O yüzden galakside zaman dilimi yok diye şeklinde bir şeyler denilmiştir. E, tespit yani bir şeyler yazılmıştır. Böyle bu şekildedir. E, Dördüncü sistem böyle bir sistemdir. Ee, bir de işin sular kısmının bu e, tarafı vardır. E, buradaki dördüncü sistem üyesi o galaksi kümesindeki galaksilerde e, böyle bir su problemi mi diyeyim var yani, su dolu burada. Hani ikinci sistem su kıtlığı e, yaşarken dördüncü sistem o bol bol su var yani. E, dördüncü sistemde zaman galaksilerde zaman dilimi yoktur. E, yer çekimlerinden kaynaklıdır ki bu da hani e, şeyde demiştim hani The Mandarinken e, bir galaksideki bütün zaman dilimlerini e, eşitlemeye dair bir olay var ama sanırım buradaki o yer çekimindeki tecrübem ya da şeyim artık neyse e, biraz bu olaya da katkı sunmuştur. Yani e, galaksideki zaman dilimini sabit hale getirmeye de bir katkı sunmuştur. E, yer çekimleriyle ilgili bir durumdan dolayı o galakside gezegenlerde de zaman dilimi olmuyordu. E, buralar e, sular altında kalabilirdir. E, dördüncü sisteme dair kesin olarak bunları söyleyebilirim. Hani başlangıçta öyle olur yani. Önce o su uzaya karışır. O yüzden yıldızın yer çekimi bozulur. Bir yıldızın yer çekimi bozunca diğer yıldızların yer çekimi bozulur derken bir galaksi, o galaksi hareket etmeye başlar. Bu yer çekimleri bozuldu diye galaksi hareket etmeye başlıyor ve uzaklaşıyor. O bir iç içe olduğu diğer galaksilerden uzaklaşıyor. Uzaklaştı diye de orada yaşam başlıyor ama o gezegenlerde bol bol sular altında kalıp duruyordu bu dördüncü sisteme ait şeylerde. E, o yüzden de yer çekimi yoktur denir buraya. E, şey zaman dilimi yoktur denir. Yer çekiminden kaynaklı denilir yani, böyle denilir yani. Dördüncü sistemde böyledir yani.